Merhaba, ben Peykan Nebioğlu, kırk beş yaşındayım, Ankara doğumluyum. Bir Fransız lisesinde liseyi bitirdikten sonra Galatasaray Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler okudum. Sonrasında bankacılıkla başladı hayatım. İş Bankası Teftiş Kurulu'nun ilk kadın müfettişi oldum. İki buçuk sene teftiş kurulunda çalıştıktan sonra soruşturma yapmak istemediğime karar verdim. Çok benlik olmadığına, hani mizacıma uygun olmadığına karar verdim ve denetime geçtim. Yaklaşık on beş sene kadar perakende denetimi yaptım. Sonrasında iki bin on yedi yılında annemle birlikte Simya Evi'ni kurduk. Annem eczacı, aynı zamanda toksikolog. İşte benim çocukluğumdan beri hep işte Simya Evi'nin temellerini minik minik attı. Bizim aslında Simya Evi'ni kurma hikayemiz de bir nebze travmatik. Yani aslında hep travmatik şeylerden büyük işler çıkıyor. Bu da şundan kaynaklanıyor. Annem benim fibrokistik meme hastası ve ben de işte ergenlikle birlikte aynı belirtileri gösterip yine kistler, tümörler vesairelerle boğuşunca hayatımızdan ilk çıkan şey bizim normal konvansiyonel deodorant oldu. Biz ilk deodorantı ürettik. İlk sattığımız ürün deodoranttı. İlk hani bu deodorant olmadı deyip formülünü değiştirdiğimiz ürün yine deodoranttı. Ve şu anda nihayet gönlümüze göre bir deodorantı yaptık. Simya Evi'nin hani ilk başlangıç hikayesi bu şekilde oldu. Aslında üretim süreci bir ürün rayına oturduktan sonra olduğu için o en kolay kısım bizim açımızdan. Yani hani hijyeni sağla, iyi ham maddeyi al ve üret. Bu bizim en kolay kısmımız. Bizim en zor kısmımız aslında ürünü geliştirme. Yani ürge kısmı bizde en zor olan ve en hani sancılı olan kısım. Çünkü bizim bir ürünü hani öncelikle ne yapmak istediğimize karar veriyoruz. Sonrasında bizim felsefemize uygun ham maddeyi temin edip edemeyeceğimize bakıyoruz. Çünkü Türkiye gerçekten de ham madde açısından oldukça zor bir ülke. Ham maddeyi bulabilirsek işte hangi oranlarda koyacağımıza karar veriyoruz. Ondan sonra bunun etkinlik testlerini yapıyoruz. Ondan sonra mikrobiyolojik testlerini yapıyoruz. Derken hani o üretim geliştirme süreci oldukça uzun bir süreç oluyor. Sonrasında tabii Sağlık Bakanlığı'na bildiriyoruz. İşte bütün onay kısmı alınıyor ve sonrasında üretime geçiliyor. Yani aslında bizim için en önemli kısım o üretime geçemeden önceki büyük kısım, en zor olan. Açıkçası Simya Evi'nin en ayrıştırıcı özelliği felsefesi. Biliyorsunuz çok fazla kavram var kozmetikte. İşte organik kozmetik, doğal kozmetik, temiz kozmetik, zehirsiz kozmetik gibi. Ama bunun çok fazla bir düzenlemesi bulunmuyor. Yani organik ürünler, evet organik sertifikalı ürünler oluyor. Doğal ürünler bakanlıkça belirlenmiş, su hariç yüzde doksan beşi doğal olan ürünler oluyor. Ve ondan sonra temiz kozmetik, zehirsiz kozmetik gibi aslında herhangi bir karşılığı olmayan, herkesin başka farklı şeyler anladığı bir kozmetik üretimi oluyor. Biz doğal kozmetik kategorisindeyiz. Bizim ürünlerimizin içine giren hani yüzde doksan beş sınırına da biz hiç inmiyoruz. yüzde yüz olarak doğal bileşenlerden üretiyoruz ürünlerimizi. Bunlar da neler? Bitkisel ekstraktlar, uçucu yağlar, sabit yağlar, mineraller, bal mumu kullanıyoruz bazı ürünlerimizde. Bunun gibi gerçekten de doğada serbest bir şekilde bulunan maddelerin birinci türevleri ya da kendileri. Yani işte biz çiçeğin kendisini de kullanabiliyoruz ama bitkisel ekstraktını da kullanabiliyoruz. Ama işte daha fazla hani kimyasal iş, işlenmiş kısmını kullanmıyoruz gibi. Simya Evi neye dikkat ediyor? Simya Evi bizim aslında hani kozmetikte kullanımı serbest bile olsa bizim açımızdan riskli olabilecek ya da hani önümüzdeki zamanlarda zararının ortaya çıkabileceğinden endişe ettiğimiz ürünleri içermiyor. Yani çok basit bir örnek verebilirim. Zinc pirition diye bir madde var. Yani Kasım ayına kadar bütün dünyada bunun kullanımı serbestti ve bütün kepek şampuanlarının içinde bulunuyordu. Ama Kasım ayında Avrupa Birliği kararıyla yasaklandı. Çünkü artık insana hani zarar verdiği e, keşfedildi. Ee, ama mesela biz böyle bir ürünü kendi ürünümüzün içine koymuyoruz. Çünkü zaten hani bu yasaklama safhasına gelene kadar bir sürü araştırmaları, makaleleri oluyor. Ürünümüzün içine giren her maddenin detaylı araştırmalarının hepsini buluyoruz, okuyoruz ve kafamızda tereddüt kalıyorsa biz bu maddeyi kullanmıyoruz. Yani Simya Evi'ni Simya Evi yapan en büyük özellik içinde tereddütsüz ham madde bulunması. Tabii bunun bir düzenlemesi olmadığı için ancak bu böyle anlatabiliyoruz. Bizim için ürünlerimizin içinde bugün ya da yarın herhangi bir tereddüt oluşturabilecek herhangi bir madde bulunmuyor. Şimdi ben öncelikle bir Tazedirekt müşterisiyim. İlk baştan itibaren, hani o mesaj kutuma ilk düştüğü günden itibaren Tazedirekt bana hep çok güven verdi. O yüzden de zaten müşterisiydim. Onun sonrasındaki süreçte Erdem Bey'le tanıştık biz. İşte nasıl çalışabiliriz birlikte, nasıl yapabiliriz, işte neler gerekiyor vesaire derken o Taze Direkt'in de gerçekten hani çok iyi bir denetim mekanizması var. O başlangıçta tedarikçi onaylarken bütün o adımları tek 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 geçerek e, çalışmaya başladık. E, açıkçası Tazedirekt bizi buldu ama öncesinde de biz zaten tanıyorduk. Yani hani çalışalım mı çalışmayalım mı tereddütü hiç oluşmadı. Tazedirekt aslında bize çok şey kattı. Yani e, birincisi evet o denetimden geçerken biz içimizde de bir sürü prosedürümüzü tamamladık. Sadece G M P'nin prosedürlerini yapıyorduk ama Tazedirekt G M P'nin de üstünde şeyler istediği için şu anda mesela işte üretim yerimizde de göreceğiz. Bütün hani e, prosedürler asılı, her şey jilet gibi. E, yani kendimizi bir toparlamamıza da sebep oldu. Ama aynı zamanda da Bizi tanımayan müşterilere e, erişmede Tazedirekt'in de bize çok katkısı oldu ve daha da büyüyeceğimize inanıyorum. Biz dünyayla çok bağlantılı olduğumuza inanıyoruz. O yüzden de hani sadece kendimize zarar vermeyen değil, aynı zamanda dünyamıza ve çevremize de zarar vermeyen ürünler kullanmamızı istiyoruz. Çünkü bizim vücudumuza giren her şey aynı şekilde çıkıyor. Yüzümüzü yıkarken kalan kimyasallar suya karışıyor. O yüzden de hani kullandığımız ürünler de aynı, sadece bizim için değil, dünyamız için de çok önemli. Bu nedenle hani işimizi yaparken de hep sürdürülebilir olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda hani kullanıcılarımızın da bizden hani bir nebze feyiz alıp onların da sürdürülebilir olarak devam etmelerini istiyoruz.